Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırın kullanmadan tepside cheesecake görüntüsünde ve lezzetinde çok kolay bir tatlı tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. Öncelikle taban kısmını hazırlayacağım. Bunun için 100 gram tereyağını eritiyorum ve ılınmasını sağlıyorum. Tereyağı yerine tercih ediyorsanız margarin de kullanabilirsiniz. 2 paket burçak bisküviyi de rondodan geçiriyorum. Bisküviyi tepsiye alıyorum. Üzerine ılık halde olan tereyağını gezdiriyorum ve iyice karıştırıyorum. Kullandığım tepsi büyük yuvarlak borcam tepsi. Yerine kare olanını da kullanabilirsiniz. Bisküvi ve yağı iyice karıştırdıktan sonra böyle bir su bardağı yardımı ile sıkıştırarak tepsiye eşit bir şekilde yayıyorum. Beyaz olan kısmını hazırlayıncaya kadar tepsiyi buzdolabına kaldırıyorum. Beyaz olan kısım için 1 litre sütü, 1 su bardağı şekeri, 1 su bardağı irmiği tencereye alıyorum. Kullandığım bardak ölçüsü klasik su bardağı ölçüsünde 200 mililitre. Tüm tariflerimde aynı ölçüde bardak kullanıyorum. Evet, tencereyi ocağa aldım. Şimdi karıştırmayı bırakmadan kaynama noktasına gelip kıvam alıncaya kadar pişireceğim. Evet, pişti, kaynamaya başladı. Şimdi ocağı kapatıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzsuz tereyağını ve 1 paket vanilyayı ekleyerek karıştırıyorum. İyice karıştırdım. Sıcak haldeyken hiç beklemiyorum. Tepsiyi buzdolabından çıkarttım. Bisküvilerin üzerine döküyorum ve eşit bir şekilde yayıyorum.
Oda sıcaklığına gelmesi, biraz soğuması için bir kenara alıyorum. Çikolatalı olan bölümünü hazırlayacağım. Hazır çikolatalı sos kullanacağım. Yani pakette toz olanlardan. Paketin üzerinde yazan miktarda 2,5 su bardağı sütü ve bir paket toz çikolatalı sosu tencereye alıyorum. Biraz karıştırıyorum ve tencereyi ocağa alıyorum. Karıştırmayı bırakmadan kaynama noktasına gelip kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Evet, kaynamaya başladıktan sonra 1-2 dakika daha karıştırarak pişiriyorum. Ocağı kapatıyorum. Sıcak haldeyken beyaz olan bölümün üzerine döküyorum. Videoyu izlemeye devam ederken beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Merak edenler, bilmeyenler için ben Eskişehirliyim ama Manisa'da yaşıyorum. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Tatlım hazır sayılır. Oda sıcaklığına gelmesi için bekliyorum ve sonrasında buzdolabının normal alt bölümüne, yani buzluk olmayan bölümüne kaldırarak kıvam alması, tamamen soğuması için en az 2 saat kadar bekleteceğim. Tabii ki daha uzun sürede kalabilir. Yani geceden, akşamdan hazırlayarak ertesi günde servis edebilirsiniz. Buzdolabından çıkarttım. Servis için hazır. Sade kalabilir üzeri. İsterseniz şu an benim yaptığım gibi beyaz çikolatalı sostan sıkarak, şekil vererek süsleyebilirsiniz. Evet, cheesecake lezzetinde pastam, yani tatlım hazır. Şimdi size dilimleyerek nasıl olduğunu da göstereceğim.
Ben kestikten sonra hemen servis etmeye başladım. Şöyle bir dilimini size gösteriyorum. Kalıp gibi çıkıyor gördüğünüz gibi. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli bir tatlı tarifi. Kısa bir sürede fırın kullanmadan yapılabilecek en güzel, en kolay tatlı tariflerinden biri. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz, yani bildirim zilini açarsanız yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu tarifi görmesini istediklerinizde paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.